Değerli izleyenler, şimdi farklı bir yapının, bir cihazın önündeyiz. Bu Taragay dikey inişli roket takımı Yalova Üniversitesi tarafından yapılmış. Ve evet, işte bu roketi şimdi sizlere tanıtacağız. Bu arkadaşlarımız da görevliler.
Ortalama basınca göre yaptık.
Merhabalar.
Merhaba.
Bu roketi biraz tanıyabilir miyiz? Bu roketi çektik ama siz mucidi sizlersiniz değil mi?
Evet.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Enes Gökay Nuroğlu, Atatürk Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği okuyorum.
Evet.
T-Tox roket takımının kaptanıyım.
Bu roket nedir? Tam olarak bize kısaca anlatır mısınız?
Bu roket aslında Türkiye'nin Ay misyonu için yarışmalar düzenlendiği bir şey. Dikey iniş
Biraz daha yüksek sesle lütfen. Müzik çok yüksek çünkü.
Bu roket dikey inişli roket yarışması için tasarlandı. Amacı 9 metre yükseklikten serbest şekilde bırakıldığında yere yumuşak bir iniş yapması. Bunu da tüpün içerisindeki 300 barlık basıncı aslında dışarıdaki havada 1 bar olan açık hava basıncıyla birlikte o aradaki farktan yararlanarak bir itki oluşturuyoruz.
Yani yere yavaşça iniyor, öyle mi?
Evet.
Evet, yere yavaşça, yüksekten yavaşça inmesi için tasarlandı bu roket.
Evet. Evet.
Peki bununla ne amaçlanıyor? Yani ne sağlayacağız yavaşça yere inince?
Şimdi bu tekrar kullanılabilir roketler için yapılan bir şey aslında. Yani şu an, geçmişte aslında Elon Musk yapana kadar geçmişte roketler sadece uzay araçlarını yukarıya taşımak için yapılıyordu. Sonrasında uzay boşluğuna bırakılarak orada çöp haline geliyordu. Ve hem maddi olarak çok büyük zararı oluyordu hem de açıkçası uzay kirliliği yaratıyor.
Evet.
Ama şimdi bizim bu geliştirdiğimiz projeler sayesinde hem roketler uzaya araçları taşıyıp sonra geri gelebilecek şekilde olacak.
Evet değerli izleyenler, böyle bir roketimiz. Bu anladığım kadarıyla sivil amaçlı ya da askeri amaçlı roketlerde de kullanılabilecek herhalde, öyle mi?
Evet, genel olarak uzay araçları için tasarlanıyor. Yani uzay için tamamen.
Uzay araçları için. Yani uzaya mı iniş sağlayacak bu, nedir?
Evet, gelecekteki amacı o. Yani.
Yani uzaya roket gönderdik diyelim.
Evet.
Ay'a iniş sağlayacak, yavaşça inecek.
Evet, görevini yaptıktan sonra tekrar kullanılabilecek şekilde kalkıp geri gelebilecek roketler olarak tasarlanıyor. Bu sadece iniş prototipi.
Evet. Evet.
Yarışmanın gelecekteki planlaması hem kalkış hem iniş yapacak roketler tasarlanması.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Rica ederiz. Teşekkür ederim.